Bugün senin için masaya yatırdığımız kaynaklar Tarkim Bitki Koruma'nın iki bin yirmi beş ilk dokuz aylık finansal raporu. Ve bu raporun içinde e, çözmemiz gereken büyük bir gizem var gibi duruyor.
Kesinlikle.
Rakamlara ilk bakışta her şey yolunda görünüyor, şirketin satışları geçen yıla göre artmış. Ama işin tuhaf yanı, geçen yıl aynı dönemde iki yüz yedi milyon lira kar eden şirket bu yıl seksen altı milyon lira zarar açıklamış.
Evet.
Satışlar artarken kardan zarara bu keskin düşüş nasıl olabilir? İşte bu bölümdeki görevimiz tam olarak bu. Bu finansal gizemi çözmek.
Rakamların arkasındaki hikayeyi ortaya çıkarmak.
Aynen. Tarkim'in geleceğe yönelik dev bir hamle mi yaptığını yoksa e, finansal bir kumar mı oynadığını anlamaya çalışacağız.
Bu gizemi çözmeye başlamadan önce bence oyunun kuralını belirleyen çok önemli bir detayın altını çizmemiz gerekiyor.
Nedir o?
Elimizdeki rapor, Türkiye gibi yüksek enflasyonlu bir ekonomiyle hazırlandığı için T M S yirmi dokuz dediğimiz bir standarda göre düzenlenmiş.
Hı hı.
Yani tüm rakamlar paranın bugünkü satın alma gücüne göre yeniden ayarlanmış.
Anladım. Enflasyona göre düzeltilmiş yani.
Aynen öyle. Bu bir yandan karşılaştırmaları daha adil kılıyor ama bir yandan da birazdan göreceğiz, kar ve zarar tablosunda aklımızı karıştıracak neredeyse sihirli bir etki yaratıyor.
O zaman her rakama bakarken bu enflasyon gözlüğünü takmak zorundayız.
Kesinlikle.
Anlaşıldı. Enflasyon gözlükleri takıldı. O zaman dedektifliğe başlayalım ve ilk ipucunu aramak için şirketin anlık fotoğrafı olan bilançoya, yani finansal durum tablosuna bakalım.
Bakalım.
İlk satır toplam varlıklar. üç nokta bir milyar liradan üç nokta iki milyar liraya çıkmış. Çok heyecan verici bir değişiklik değil, neredeyse yerinde saymış.
Evet, çok ufak bir artış.
Ama dur bir dakika, birkaç satır aşağı inince benim alarm zilleri çalmaya başladı.
Hangi kalem o?
Nakit ve nakit benzerleri kalemi. Yılbaşında iki yüz elli milyon lira olan nakit, dokuz ay sonra sadece on üç milyon liraya düşmüş.
Evet, bu çok çarpıcı bir rakam. Bu devasa bir düşüş. Neredeyse bütün para buharlaşmış. Bu kendi başına dev bir kırmızı bayrak. Aklıma ilk gelenler, gizli bir borç mu ödediler ya da göremediğimiz bir felaket mi yaşandı? Aklının tam olarak doğru yere gitmesi harika. Bir şirketin kasasındaki paranın yüzde doksan beşinin erimesi normal şartlarda panik butonuna basmak için yeterli bir sebep.
Kesinlikle.
Ama bu hikayede para kaybolmadı. Sadece şekil değiştirdi.
Nasıl yani?
Cevabı bulmak için bilançonun biraz daha aşağısına, duran varlıklar bölümüne inmemiz gerekiyor. Özellikle de maddi duran varlıklar kalemine bak.
Bakıyorum.
Yılbaşında bir nokta bir milyar lira olan bu kalem, bir nokta sekiz milyar liraya fırlamış.
Vay canına.
Yani arada yedi yüz milyon liralık devasa bir artış var.
O kaybolduğunu sandığın nakit aslında betona, çeliğe ve makineye dönüştü.
Yani şirket elindeki parayı yeni binalar ve üretim tesisleri almak için kullanmış.
Aynen öyle.
Vay be, yani parayı har vurup harman savurmamışlar, tam tersine geleceğe yatırım yapmışlar. Bu biraz rahatlatıcı.
Evet.
Ama bekle bir saniye, burada matematik tutmuyor. Kasada iki yüz elli milyon lira vardı ama yedi yüz milyon liralık yeni varlık almışlar.
Güzel soru.
Aradaki dört yüz elli milyon lira nereden geldi? Havadan yaratmadılar ya bu parayı. Yeni hisse mi sattılar yoksa bankanın kapısını mı çaldılar?
İşte bilançonun ikinci yarısı. Yani kaynaklar bölümü burada devreye giriyor ve hikayeyi tamamlıyor. Dediğin gibi sadece kendi nakitleri bu devasa yatırım için yetmemiş.
Hı hı.
Kısa vadeli yükümlülükler altına baktığımızda finansal borçlar kaleminin yani banka kredilerinin yüz doksan sekiz milyon liradan üç yüz seksen altı milyon liraya çıktığını görüyoruz.
Neredeyse ikiye katlanmış.
Evet, yani şirket bu yatırım hamlesi için sadece kasasındaki son kuruşa kadar kullanmakla kalmamış, üstüne bir de yaklaşık iki yüz milyon lira yeni borç almış.
Anladım. Bu tam bir rest çekme hamlesi. Masadaki bütün fişleri ortaya sürüyorlar.
Çok iyi bir benzetme.
Hem birikimleri hem de borç parayla geleceğe oynuyorlar. Çok cesur, hatta agresif bir strateji.
Kesinlikle.
Peki bu büyük kumanın sonucu ne olmuş? Performanslarına nasıl yansımış? Şimdi gizemin kalbine, o kafa karıştıran kâr zarar tablosuna gelelim.
Evet, şimdi her şeyin daha da ilginçleştiği yere geldik. Masadaki fişleri ortaya sürdüler ve kartlar açıldığında kağıt üzerinde kaybetmiş görünüyorlar.
O bahsettiğin seksen altı milyon liralık zarar?
Aynen o.
İşte ben hala burada takılıyorum. Satışları bir nokta otuz sekiz milyar liradan bir nokta elli dört milyar liraya yükselmiş. Yani daha fazla ürün satmışlar, doğru.
Doğru.
Mantıken maliyetleri patlamış olmalı. Belki de sattıkları ürünlerin ham maddesi o kadar pahalandı ki satışlar artsa bile kâr edemez hale geldiler. İlk aklıma gelen bu.
Bu çok mantıklı bir varsayım ve normalde ilk bakılacak yerde orası. Ham madde maliyetleri elbette arttı ama hikaye bu kadar basit değil.
Nasıl yani?
Eğer brüt kar satırına bakarsan, geçen yıl iki yüz seksen milyon lira olan brüt karın bu yıl dört yüz elli yedi milyon liraya fırladığını görürsün.
Oo, evet, bu ciddi bir artış.
Bu senin teorinin tam tersini söylüyor. Şirket aslında ana işinde, yani zirai ilaç üretip satma konusunda eskisinden çok daha verimli ve karlı hale gelmiş.
Peki o zaman sorun nerede?
Sorun ne satışlarda ne de üretim maliyetlerinde. Asıl suçlu, tablonun daha aşağılarında gizlenen, kulağa çok teknik gelen bir satırda.
Merak ettim.
Eksi üç yüz dört milyon T L yazan net parasal pozisyon kayıpları kalemi.
Net parasal pozisyon kayıpları. Kulağa bir muhasebeci şifresi gibi geliyor. Bunu bizim anlayacağımız dilde nasıl açıklarsın? Bu üç yüz dört milyon liralık kayıp ne anlama geliyor?
En başta konuştuğumuz enflasyon muhasebesinin en acayip etkisi bu. Sana basit bir benzetmeyle anlatayım.
Lütfen.
Yılın başında cebinde yüz lira olduğunu ve bu parayla on tane simit alabildiğini düşün. dokuz ay sonra yüksek enflasyon yüzünden aynı yüz liralık banknotla artık sadece altı tane simit alabiliyorsun.
Evet, hayatın gerçeği.
Teknik olarak cebinde hala yüz liran var, para fiziksel olarak kaybolmadı. Ama sen aslında dört simitlik bir satın alma gücü kaybettin.
Anlıyorum. İşte T M S yirmi dokuz standardı şirkete diyor ki, bu kaybettiğin dört simidin değerini gerçek bir finansal kayıpmış gibi raporuna gider olarak yazmak zorundasın.
İnanılmaz! O gördüğün eksi üç yüz dört milyon lira şirketin kasasından çıkan bir para değil. Enflasyon yüzünden buharlaşan satın alma gücünün hayaleti.
Yani şirket aslında ana işinden deli gibi para kazanıyor ama kazandığı paranın değeri o kadar hızlı eriyor ki bu durum kağıt üzerinde şirketi zararda gösteriyor.
Tam olarak bu.
Bu gerçekten aklın sınırlarını zorlayan bir durum. Peki zarara geçmelerinin tek sebebi bu muhasebe kuralı mı?
Hayır, bir darbe daha var.
O ne?
Geçen yılki tabloya bakarsan, finansman gelirleri kaleminde yüz kırk bir milyon lira yazdığını görürsün. Bu, şirketin o zamanlar kasasında duran yüz milyonlarca lirayı vadeli mevduata yatırıp kazandığı faiz geliriydi.
Evet, hatırlıyorum.
Bu yıl aynı kaleme bakınca ne görüyoruz? Sadece on üç milyon lira.
Çok büyük bir düşüş.
Çünkü en başta konuştuğumuz gibi o para artık kasada değil, yeni fabrikalarda. Yani hem paranın değer kaybından dolayı devasa bir gider yazıyorlar, hem de eskiden sahip oldukları çok önemli bir faiz geliri kalemini tamamen kaybetmiş durumdalar.
Tam bir çifte darbe.
Aynen öyle.
Bu kâr zarar tablosu özellikle bu enflasyon etkisiyle adeta bir illüzyona dönüşmüş. Kağıt üzerindeki rakamlar şirketin gerçek sağlığını yansıtmıyor gibi.
Evet, yanıltıcı olabiliyor. O zaman gelin bu muhasebe oyunlarını bir kenara bırakıp en somut şeye bakalım, şirketin kasasına gerçekten giren ve çıkan paraya. Nakit akış tablosu bize bu hikayenin hangi kısmını anlatıyor? İşte bu tablo şirketin kan dolaşımını, gerçek nabzını gösterir. Ve burada hikaye tamamen tersine dönüyor. Gizemin en büyük sürprizi burada.
Hadi bakalım.
Tablonun ilk bölümü olan işletme faaliyetlerinden nakit akışları kalemine bakalım. Geçen yıl bu kalem sadece kırk yedi milyon liraymış.
Evet.
Bu yıl ise, sıkı dur, tam beş yüz yetmiş yedi milyon liraya fırlamış.
Ne? İnanılmaz bir rakam. Bu şu demek, şirket yaptığı satışlardan tüm masraflarını ve borçlarını ödedikten sonra kasasına net olarak beş yüz yetmiş yedi milyon lira nakit koymayı başarmış. İşte bu hikayedeki en büyük şok.
Kağıt üzerinde zarar ederken gerçekte tam bir nakit basma makinesine dönüşmüş.
Yani şirket malını satıp parasını tahsil etme konusunda inanılmaz başarılı.
Operasyonel olarak bir canavar gibi çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Ama bu beni yine en baştaki soruya getiriyor. Madem dokuz ayda beş yüz yetmiş yedi milyon lira net nakit ürettiler, nasıl oluyor da yıl sonunda kasalarında sadece on üç milyon lira kalıyor? Bu yarım milyar liradan fazla para nereye gitti?
Ve işte hikaye başladığı yere geri dönüyor. Nakit akış tablosunun ikinci bölümü olan yatırım faaliyetleri kısmına bakınca parantez içinde devasa bir rakam görüyoruz.
Kaç para?
Eksi yedi yüz yirmi dört milyon T L. Bu, şirketten yatırım yapmak için çıkan para demek.
Anladım.
Dipnotları incelediğimizde bu paranın neredeyse tamamının maddi duran varlık alımından, yani en başta konuştuğumuz o fabrika, makina, tesis yatırımlarından kaynaklandığını anlıyoruz.
Kısacası ana faaliyetlerinden kazandıkları her kuruşu üzerine bir de borçlandıkları parayı ekleyip tamamını büyümek için harcıyorlar.
Aynen öyle. Nakit kasada bir gün bile durmuyor, doğrudan geleceğe aktarılıyor.
Tamam, sanırım artık resim tamamen netleşti, gizem çözüldü.
Evet.
Karşımızda operasyonel olarak çok güçlü, nakit üreten ama ürettiği tüm bu nakdi inanılmaz agresif bir şekilde yatırıma dönüştüren bir şirket profili var.
Doğru.
Ama hikaye burada bitmiyor. Dedektiflikte olduğu gibi bazen en önemli ipuçları en küçük yazılarda, yani dipnotlarda gizlidir. Rakamların arkasındaki risklere bakalım biraz da.
Çok önemli bir nokta.
Ben bir tane buldum ve bu beni gerçekten şaşırttı. Dipnot yirmi bire göre şirketin bir nokta beş milyar liralık toplam satışının yaklaşık bir nokta üç milyar lirası, yani yüzde seksen beşinden fazlası tek bir müşteriye yapılmış.
Evet.
Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi Merkez Birliği. Bu devasa bir oran.
Bu finansal analizde müşteri yoğunlaşma riski dediğimiz altı kırmızı kalemle çizilmesi gereken bir durum. Tam biri iki ucu keskin kılıç.
Dur bir dakika, buna gerçekten bir risk mi demeliyiz? Ben tam tersini de iddia edebilirim.
Nasıl yani?
Bu büyük bir avantaj değil mi? Düşünsene, ürünlerinin yüzde seksen beşi için garantili bir alıcım var. Muhtemelen satış ve pazarlama için neredeyse hiç para harcamıyorlar.
Bu doğru.
Bu şirketi dışarıdaki rekabetten koruyan, aşılması zor bir kale gibi değil mi?
Harika bir bakış açısı ve kısa vadede kesinlikle haklısın. Bu ilişki onlara istikrarlı bir gelir, düşük maliyetler ve öngörülebilirlik sağlıyor.
Ve daha ne olsun?
Ama bu, anahtarını başkasının tuttuğu altın bir kafes. Bugün için bu ilişki harika işliyor, peki ya yarın Tarım Kredi'nin yönetimi değişirse?
Hmm.
Ya da kendi stratejilerini değiştirip başka tedarikçilerle çalışmaya karar verirlerse? Veya sadece Tarkim'in kâr marjını sıkıştırmak için fiyatları aşağı çekerlerse ne olur?
O kalenin duvarları bir gecede çökebilir.
Aynen öyle. Bu tamamen kontrolle ilgili bir durum. Ve Tarkim, gelirlerinin kontrolünün çok büyük bir kısmını tek bir müşterinin insafına bırakmış durumda.
Anladım. Konforlu bir esaret de bir esarettir diyorsun. Yani bu önemli bir nokta.
Peki o küçük yazılarda saklanan başka riskler var mı?
Var. Dipnot yirmi üçte bir diğeri bizi bekliyor. Kur riski. Ah, o her zamanki risk.
Tabloya göre şirketin yaklaşık yüz doksan yedi milyon T L net yabancı para yükümlülüğü var. Yani döviz cinsinden borçları, döviz cinsinden varlıklarından neredeyse iki yüz milyon lira daha fazla. Bu ne demek oluyor?
Bu şirketi kurlardaki dalgalanmalara karşı çok savunmasız bırakıyor.
Bunun somut olarak anlamı ne? Yani diyelim ki dolar kuru şöyle bir silkelendi, Tarkim'e ne olur?
Senin deyişinle dolar hapşırırsa Tarkim yirmi milyon liralık bir soğuk algınlığı kapar.
O kadar net mi?
Kendi raporlarındaki duyarlılık analizine göre döviz kurlarının T L karşısında sadece yüzde on artması şirketin bilançosuna yaklaşık yirmi milyon lira ek zarar yazdırabilir.
Zaten kağıt üzerinde zararda olan bir şirket için bu görmezden gelinebilecek bir risk değil.
Hiç değil.
Peki, tüm bu ipuçlarını birleştirelim ve bu bölümün sonunda senin için ortaya çıkan resmi özetleyelim.
Toparlayalım.
Karşımızda ana faaliyetlerinden muazzam bir nakit yaratan, operasyonel olarak son derece güçlü bir şirket var.
Evet.
Ancak bu nakdin her kuruşunu, üzerine aldığı borçları da ekleyerek geleceğe yönelik devasa yatırımlara yönlendiriyor.
Hı hı.
Bu agresif büyüme stratejisi enflasyon muhasebesinin teknik ve biraz da aldatıcı etkisiyle birleşince kağıt üzerinde şirketi zararda gösteriyor.
Doğru.
Ve tüm bu resmin altında gelirlerinin neredeyse tamamen tek bir müşteriye dayanması ve döviz kurundaki artışlara karşı savunmasız olması gibi yönetilmesi gereken ciddi riskler yatıyor.
Özet bu kadar net olabilirdi. Ve tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde bu sadece bir finansal tablo analizinden çıkıp geleceğe dair temel bir strateji sorusuna dönüşüyor.
Evet. Ve bu soruyu sana sormak istiyorum. Tarkim'in bu cüretkar yatırım hamlesi, gelecekteki pazar payını ve karlılığını garantileyecek bir şahmat hamlesi mi?
Yoksa şirketin mevcut finansal yapısını gereğinden fazla zorlayan, geri dönüşü olmayan riskli bir kumar mı?
Güzel soru.
Bu yapılan devasa yatırımların meyvelerini ne zaman ve nasıl toplayacaklar? İşte bu raporun bize sorduğu ama cevabını vermediği asıl hikaye bu. Cevabı zaman gösterecek.